Kara, deniz, hava ve tren nakit, nakil hatlarının merkezlerinden Mersin, nakliye sektörünün temsilcilerini ağırladı. Mersin Lojistik ve Taşımacılık Fuarı'na yüzün üzerinde firma ve on binin üzerinde iş insanı katıldı.
Organizasyon ve müthiş bir
Nakliye sektörünün öncüleri Mersin'de buluştu. Mersin Lojistik ve Taşımacılık Fuarı'na ulaştırma alanında faaliyet gösteren yerli ve yabancı firmalar büyük ilgi gösterdi.
Türkiye'nin jeopolitik konumu, Ukrayna-Rusya savaşı ve Orta Doğu'da yaşanan son gelişmeler Türkiye'nin lojistik alanda önemini son dönemde daha da arttırdı. Türk iş adamları düzenledikleri fuarlarla bu alanda emin adımlarla yürüyor.
Yüzden fazla katılımcımız mevcut şu anda. Yerli hem trailer firmaları olsun, hem AdBlue dediğimiz lojistik firmalarının kullandığı sıvı katkıları olsun araçlar için. Çeşitli firmalar mevcut. Toplam üç günlük ziyaretçi sayısında da on bini geçtik şu anda.
Fuara katılan iş insanları Mersin üzerinden geliştirdikleri yeni taşıma projelerini de masaya yatırdı.
Mersin Limanı'na varış yapan yüklerin e, dünyanın her yerinden gelip Asya koridoruna devam ediyor olması, Avrupa koridoruna ve Rusya tarafına devam ediyor olması Mersin'e ana aktarma noktalarından bir tanesi yapıyor.
Fuarın gelecek yıllarda daha yoğun katılımla düzenlenmesi planlanıyor.